İstersen banyoya önce sen gir. Ben daha sonra gireceğim.
Gerek yok, sen gir. Belki de intihar falan hepsi bir oyun. Tayfun haklı. Yener intihar edecek bir adam değil. Belli ki görüşmek için oyun yaptılar.
Bir şey mi oldu?
Hayır.
Şimdi söylesem mi acaba? Onu suçladığım için özür dilesem. Ama şimdi bu nereden çıktı diyecek. Sinirlenecek. Ya ama söylemem lazım. İlla ki bir gün söyleyeceğim. Yener kısım pek hoşuna gitmeyecek ama.
Bir şeye canım mı sıkıldı?
Hayır.
Ama bir şey olmuş belli. İşle ilgili bir durum mu var?
Evet. Niye soruyorsun?
Hiç. Yani seni böyle görünce.
Zehra nerede? Zehra'yı ver telefonu. Nerede Zehra? He? Sen kim oluyorsun da Zehra'nın telefonuna çıkıyorsun? He?
Bir şey olmadığına eminsin değil mi?
Hayır dedim ya.
Yok, bugün olmayacak. Canını sıkan her neyse Yener'den bahsetmenin hiç sırası değil.
Nereye gitti bu? Efendim?
İyi günler Ömer Bey. Yener Kaplan'ın durumu iyiye gidiyormuş, bilginiz olsun. Çok yakın zamanda taburcu edilebilirmiş.
Peki bu adam intihar öncesi bir not ya da bir mektup bırakmış mı? Yani bunu neden yaptığına dair.
Bununla ilgili hiçbir şey yok Ömer Bey.
Peki ben bir şey daha soracağım. Sizce bu gerçek bir intihar mı?
Buna cevabım yok Ömer Bey. Ama elimdeki rapora göre adam ölümden dönmüş.
Anladım, teşekkürler.
Günaydın. Kahvaltı getirdim.
Ne oldu buna dünden beri? Neyi kapatmaya çalışıyor?
Afiyet olsun.
Neden peki? Yani demek istediğim bu ilgiyi hak edecek ne yaptın?
Annemi senin göndermediğini öğrendim. Bunu bildiğimi bilmeni çok isterdim ama...
Evet. Bu ilgiyi hak edecek ne yaptım?
Cevriye Hanım ısrar etti de... Ben de şüphelenmesin diye hazırlayıp getirdim.